Faruk abi bana acır mısın abi? Acımam kardeşim. Bizim ölüyle işimiz gömene kadar.
Seni kim doğurdu?
Annem.
Anneni kim doğurdu?
Onun annesi.
Onun annesini kim doğurdu?
Onun annesi.
Onu kim yarattı?
Anneleri olduğunu nereden bileceğim? Ne yani? Doğum belgesi mi lazım? Kör müsün dinozor? Ama ben bu tosunları büyütmek için saçımı süpürge ettim. Bir günde mi? Ver şunları çatlak. Hanım hanım bunlar benim yavrularım.
Eski sevgilimin yeni sevgilisine sesleniyorum. Ben okuduğum kitabı tekrar okumam, dağıtırım, başkaları okusun.
O piti piti herkes gibi o da gitti.
Gel parçalansın bütün doğrularım, ben hayalimde sadece seni kurgularım.
Senin bibin mi var?
Var tabii ya. 3 tane bibim var. Büyük bibim var, küçük bibim var, ortanca bibim var.
Cause I am the warrior, and you better know it. I am the samurai, and I'm taking it over. Yeah, I am the warrior, you better know it. Yeah, I am the samurai, and I'm taking it over.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Ağlama duvarı mı lan burası? Ha?
Ne oluyor öyle?
Nereye gidiyorsun?
Nerede kaldı bu kız ya? Acaba 39 kere bıçaklayıp gözlerini kaşıkla çıkarıp suratına kızgın yağ döküp bir de tecavüz edip sonra çalılara gelinlik giydirip attılar mı acaba? İnsanın aklına her şey geliyor.
Pislik yapacağım.
Aga be İsmail abi yak yak yak.
Selamun aleyküm kardeşim. Allah'ın selamını alsana.
Beni tanımadan arkamdan ileri geri konuşanlara bir şey demiyorum. Bilirsiniz ki köpekler de tanımadıklarını havlarlar.
Nigga think he bulletproof. I guess I'ma have to show him these fucking bullets do. Now he don't like.
Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı, yemiş yemiş bitirmiş. Biri benden.
Çalıyorsun.
Sevdim be Carl. Aga be. Aga be be be. Misafir çıldırını gibiydin. Fortnite oynadın gittin. Sen her gün gagamı öperdin.
Soyunma odasına doğru gidiyoruz. Allah'tan bizim takımda siyahi oyuncu yok.
Kardeşim, yılan yap kendini.
And I'm taking it over. Yeah, I am the warrior. You better know it. Yeah, I am the samurai. And I'm taking it over.
You have to do more than just say it. You gon' have to do less when you do it. Baby boy, you know I show it. Always want you.
Hayvan.
Böö. Senin ananı babanı bacını dayını nineni dedeni yedi ceddini silsilesini arabanı evini kundaktaki bebeğini doğduğun hastaneyi sana adını
KVLK Demle 420 göndermiş. Ya Kemal'im telefonum var ama arayanım yok. Param var ama harcayacak yerim yok. Arkadaşlarım var ama adamlıkları yok. Sevgilim var ama sorduğu... Bir dakika, sevgilim de yok.
Time
Ersel.
Yazık kafana.
Dünyanın en yavaş şeyi. 8 bit.
No, God! Birdie, birdie, birdie.
Wow.
Doğruluk mu cesaret mi?
Çok Amerikan.
Ya doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk.
Ben senin için ne ifade ediyorum? Tamam. Süre başladı.
Seni beğeniyorum.
Gül diye.
Anana senin 30 metreden frikik çekeyim de böyle olimpiyat stadı.
Kanka Sivas şehir mi ülke mi? Ne diyor la bu? Ben köy diye biliyorum. Ne köyü oğlum? Gezegen la gezegen.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
İneğin etini yiyorsun. Sütünü içiyorsun.
Evet.
Yoğurtunu yiyorsun. Etini yiyorsun. Peki niye pokunu yemiyorsun?
Anne ben uçabiliyorum biliyor musun? Ne? Uçabiliyor musun? Nasıl ya? Gel göstereyim. Geliyorum bakmaya. Bakayım oğlum. Bak anne uçuyorum bak. Uuu. Aa, uçuyor bu. Bu ne oğlum? Aa!
Ну что, сука, тобі пизда.
Nigga think he bulletproof. I guess I'ma have to show him these fucking bullets do. Now he
No, God! No! No!
Geology rocks!